Maraş erkeklerini yorumluyoruz. on üzerinden puan vereceksin.
Bir.
Neden bir?
Yani sadık değiller.
Peki erkekler için en sevmediğin özellik Kahramanmaraş erkekleri için?
Yarı yolda bırakmaları.
On üzerinden on.
On üzerinden sekiz. Yok, eşimden memnunum canım. Herkes eşim gibi olsa on numara.
Kahramanmaraş erkeklerini yorumluyoruz. on üzerinden kaç puan verirsiniz?
Beş veririm.
Neden beş peki?
Çok ukala ve kendini beğenmişler ondan dolayı.
Vallahi ne diyeyim ki, Maraş erkeği bazısı çok yobaz, bazısı da çok böyle ileri görüşlü. Yani eski kafalar var ama gençlerimiz ileri görüşlü olmaya başladı.
Genel olarak on üzerinden kaç puan verirsin?
Kenar mahalle diye bakarsak onlara bir yedi sekiz verebilirim. Ama normal böyle ileri hani mahalleler olursa onlara da bir on verebiliriz.
Ablam enişteyi yorumlarsak peki kaç puan?
Kimi?
Eniştemizi.
Yani o şeyine göre, huyuna göre ya bazen dokuzluğu da var, onluğu da var. Ama onluk diyelim.
Kahramanmaraş erkekleri bence on üzerinden yedi diyorum ben.
Peki eşiniz?
Yani eşim on.
Kahramanmaraş erkeklerini yorumluyoruz. on üzerinden kaç puan verirsiniz?
Verebileceğim ancak yani üzülmesinler ya da üzülsünler, kendilerini biraz düzelsinler. iki üç veriyorum. Neden? Konuşma yok, adap yok. İnsanlara yaklaşım tarzları çok yanlış. Yani e, o kadar yani çok güzel insanlarımız var ama bir doyumsuzluk var. Yani bayanlara karşı bakışları, davranışları çok kabalar. Hatta iki veriyorum ya. <laughs> Hani istisna olanlar da var tabii ki. Hani kişilik olarak falan. Hiç kimsenin kişiliğini hani şey olarak söylemiyorum ama e, geneline baktığımızda
Erkeklerdeki en sevmediğiniz özellik?
ot atmaları.
Puanlamayı yapmayayım en iyisi. <laughs> Puan vermiyorum çünkü.
İyi mi kötü mü?
Kötü bana göre.
Üç.
Neden üç?
İnsan oldukları için diyelim.
Peki en sevmediğiniz özellik erkeklerde?
Krolukları.
Kahramanmaraş erkeklerini yorumluyoruz. Genel olarak on üzerinden kaç puan verirsiniz?
Sadece Kahramanmaraş erkeklerim. Onda sıfır.
Peki eşiniz?
Onda on.
En sevdiğiniz özellik eşinizde?
Dürüstlüğü, bana karşı samimiyeti.